Seçmece kiralık katil. Bu ne diyeceksiniz? Ben de çok şaşırdım. İstanbul'da iki kurşunlama olayının ardından parayla tutulan tetikçiler çıktı. Telegram gibi, biliyorsunuz bu Telegram'dan çok abuk subuk şeyler de yayınlanıyor. Çocuklar da bunlara maalesef maruz kalıyorlar. Ben de çok sıkıntılıyım. Bu platformlardan açılan kiralık katil ve tetikçi başlıkları dikkatten kaçmadı. Ne oluyoruz ya? Milliyet Gazetesi'nin haberine bakın. Ne oluyoruz? Yani artık her şey bitti. Telegram üzerinden, ya ben bunu Amerikan dizilerinde ve filmlerinde görürdüm. Böyle dark web dediğimiz karanlık web sayfalarında böyle şeylerin döndüğüne dair bir sürü film izlemişizdir. Şimdi bakın, bana sağlam güvenebileceğim bir tetikçi lazım. Tam adresindesin kardeşim. Bravo. İstanbul Bağcılar. Neymiş? Tertemiz, kılçıksız iş hallederim. Detay vermen yeterlidir. Tövbe estağfurullah. Ya kadın çocuk elimi sürmem bir ay ne kadar namuslu. Gerçekten şu an gözlerim doldu. Kadına ve çocuğa el sürmezmiş. Onun dışında herhangi bir iş varsa anında pasla bana kardeşim diyor. Şimdi efendim Soner Özcan siber güvenlik uzmanı şu anda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim Soner Bey yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ya çok korkunç yani, bunları böyle hikaye gibi anlatıyorum izleyicilere ama neyle karşı karşıyayız biz?
Evet, aslında bu basına düşen kısımlar dışında basına düşmeyen birçok adli vakalar var maalesef. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken, özellikle bizi izleyen izleyicilerimizin dikkat etmesi gereken, sesim geliyor mu bu arada?
Dinliyorum ben sizi. Buyurunuz.
Evet, yani özellikle izleyicilerimizin burada ciddi anlamda dikkat etmesi gereken konular var. Bu şu an biz Telegram'ı konuşuyoruz. Ama Telegram dışında az önce de bahsettiğiniz gibi Dark Web, yani orada başta bu tür haberler dışında çocuk istismarına yönelik, yine aynı şekilde insan katliamına yönelik birçok konu aslında son derece önemli bir konu benim açımdan.
Çok. Bizim açımızdan da Soner Bey, yani biz bugün bir başlatalım konuyu dedik. Yarın sizinle uzun uzun konuşmak istiyoruz. Çünkü bakın bu Telegram şu bu herkesin telefonunda. Çocuklar şöyle bir bahaneleri var mesela, benim için en endişe verici şey çocuklar. Belli bir yaş grubu biliyorsunuz, hedef de alınıyor bunlar. Hem bu tip işlerde kullanılmak için hem de akılları bulandırılmak için. İşte ders çalışıyoruz, birbirimize buradan dosya yolluyoruz diye bayağı bu şeyleri kullanıyorlar bu çocuklar ve hemen bu telefonlara erişim de kolaylaşıyor. Değil mi? Yani ben şöyle gördüm çünkü Telegram'a giriyorsunuz, bir anda herkes sizin orada olduğunuzu fark ediyor. Öyle bir sistem bu.
Tabii kesinlikle aslında bunların da bir filtrenmesi gerekiyor. Yani basında özellikle filtrenmesi gereken bir konu. Çünkü burada hiç alakası olmayan çocuklar da bahsettiğiniz gibi dikkat çekiyor ve merakla başlıyor. Sonra çocuk ne yapıyor? İşte dark web'i araştırıyor. Sonra dark web'in o karanlık dünyasına giriyor ve tamamen başkalarının kontrolünde aslında istemeyerek de suç işlemeye başlıyor. Bu ciddi bir problem aslında.
Doğru. Doğru. Soner Bey şöyle yapalım. Çok fazla konu var. Hatta içinde bu tetikçilerin kadınlar da varmış. Oldukça ilginç. Yakın zamanda küçücük evlatlarımızı kaybettik. Yine suça sürüklenen çocuklar başlığı altında. Ben bunlara da inanmıyorum. Kötülüğün bir yaşı olduğuna da inanmıyorum. Yaş sınırlamasıyla da cezalandırılmasına bir ebeveyn olarak sonsuz karşıyım. Üzerine konuşacağımız çok konu var. Bizi çok ciddi bir tehdit bekliyor. Ben gerçekten bütün bunları hakikaten filmlerde izlediğimi düşünürdüm. Gün gelecek de gazete sayfalarında, televizyon ekranlarında aman dikkat diye bu haberi yapacağımızı keşke görmeseydim diyorum. Yarın sizinle tekrar bu konuyu detaylı bir şekilde tartışacağız. Çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için efendim.
Tabii ki memnuniyetle.
Sağ olun.
İyi yayınlar diyorum tekrar.
Sağ olun.